Ben şimdi seni korkutmasını bilirim. Hmm, geliyorum, bekleyin. <laughs> Arkadaşlar, şimdi Yüksel'in evine gireceğim. Acaba Yüksel ne yapıyor şu an? Gidip bir bakalım. Yakaladım sizi. Aa, burada da yakar. Aa. Ha? Aa, bu Yağmur'un gözlüğü. Kesin buradalardı. Keşke önce buraya baksaydım. Tüh, elimden kaçırdım, görüyor musun? Ama bir dahaki sefere sizi yakalayacağım. Bu gözlüğü almaya gelecekler onlar. Onu saklayacağım, onları yakalayacağım. <laughs>
Ya ya.
Aa! Ne oluyor Zeynep?
Ay, Yüksel bu nereden geldi buraya ya?
Nereye gizlenmiş kızım bu?
Ay ya Yüksel, Yüksel ne olur bir şeyler yap ya, gönder şunu.
Dur bir dakika ya. Zeynep bir dakika. Bir dakika ya. Bu canlı mı Zeynep? Ne arıyor bu burada ya?
Gözlerini açmış, kapalıydı onun gözü. Gözü kapalıydı, nasıl açmış, baksana nasıl bakıyor.
Zeynep.
Bana yaklaş Yüksel, bana yaklaştırma.
Kızım ne oluyor ya?
Bana sakın yaklaştırma onu.
Bundan ben tırsmaya başladım Zeynep.
Ya.